Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Bugünün ikinci videosu. Transferde hareketli saatler, bazen tempo yükseliyor, bazen bir duraklama dönemi gibi görünüyor ama tabii ki Trabzonspor'un yaptığı her şeyden biz gazetecilerin haberdar olma şansı yok. Bazı işler e, çok gizli yürütülüyor. Bazı işler bir şekilde yurt dışı basınından e, patlıyor. Bazı isimleri biz uğraşarak e, alıyoruz. Hani bizim e, sizlerle paylaşmadığımız ama Trabzonspor'un görüşü belki de hiç ismi duyulmadı, duyulmamış, anlaştığı futbolcular da açıkçası olabilir. Onu sizlere söyleyelim. Yine dop dolu bir transfer videosu sizler için hazırlıyoruz. Onu söyleyelim. Baştan aşağı yine e, transferlerle ilgili detayları paylaşacağız. Arkadaşlar bugün birkaç yerden yine teyit ettirdim. Hani hep başkanın söylediği, anlaştık dediği isim. Ben o başkanın ifadelerinden sonra Brasic demiştim. E, ve bugün yine birkaç yerle telefon bağlantısı yaptım. Yine yurt dışında e, bu işlere çok yakın isimlerle de görüştük. E, Barisic konusunda e, aldığım yeni bilgi Trabzonspor'un oyuncuyla prensip anlaşmasına vardığı. Yani Trabzonspor daha sol bek aramıyor. Ama dediğim gibi henüz arada bir resmi sözleşme olmadığı için son anda bir problem, son anda bir cayma iki taraf açısından da olabilir. Ama Trabzonspor Barisic'le yaptığı görüşmede gelecek sezonla ilgili olarak rakamsal açıdan diğer teferruatlar konusunda anlaşmaya vardığını sizlere söyleyelim. Bugün de çünkü birkaç yere bu konuyu teyit ettirdik en azından ama tabii ki temkinli konuşmakta fayda var. İş bitebilir ama hiç ummadığınız bir anda bu, bu, bu noktadan mı transfer bozuldu diye bazen konuşabiliyoruz bunları da. Ama e, bu transferin prensip olarak bittiğini sizlere en azından e, söylemiş olalım. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz Trabzonspor'da sekiz numara arayışları vardı. Birçok isim gündeme geldi, yazıldı, çizildi. Hala Trabzonspor'un ilgilendiği, görüştüğü isimler var. Bir önceki videoda biliyorsunuz gidecek oyuncularla ilgili olarak listeyi sizlere aktardık. Muhtemel sezon sonu ayrılıklar, kimler ayrılacak Trabzonspor'dan izlemeyen e, Trabzonspor taraftarları varsa bir önceki videoya geri dönerek bu detayları da en azından öğrenebilirler. Birazdan Trabzonspor'un e, transfer etmek istediği bir sekiz numara oyuncusu vardı. Onda bir kötü haber diyelim bize, olumsuz bir haber var. Onun detayını paylaşacağım ama öncesinde bir Denswil'i konuşalım. Denswil biliyorsunuz şu anda Trabzonspor'da en yüksek maaşı alan oyuncuların başında geliyor. Bartra ve Maxi Gomez olmadığını düşünürsek biri gitti, biri kiralık ama şu anki kadro içerisinde Trabzonspor'dan tabii Pepe'yi saymayalım. O kiralık geldi, imza parası vardı. Ee, onu da dışarı aldığımızda Trabzonspor'da hemen hemen en yüksek ücret alan futbolcuların başında geliyordu. Tabii ki şampiyon olduğumuz dönem sonrasında Abdullah Avcı sözleşme uzatın, işimize yarar dedi. Ama bugün gelinen noktada Trabzonspor bir sağ ayaklı santrafor Marlon konusunda sıcak bir gelişme benim arkadaşlar. E, edindiğim bilgi Shakhtar Donetsk kulübünün istediği rakam beş milyon, oyuncunun menajerinin ifadesi. Hani Trabzonspor talip görüşmelere başladığını sizlere söyledik, bir teklif vermişti. beş milyon euro istiyorlar. Bana gerçi şöyle söyleyeyim. Hani on iki milyon euroya alınan bir oyuncu ama orada kalmak istemiyor. on iki milyon euroya aldığı Sassuolo'dan aldığı bir oyuncuyu açıkçası on iki milyon alıp beş milyona verir mi bilmiyorum ama menajerinin ifadesi Marlon'un e, san, e, stoper oyuncunun menajerinin ifadesi beş milyon euroluk Shakhtar Donetsk'in bir beklentisi var. Pazarlıklarla Trabzonspor bu işi bitirebilir mi? Bunu hep birlikte en azından göreceğiz. Biz tekrar Denswil konusuna dönecek olursak bir sol ayaklı sol bek, bir sol ayaklı stoper de Trabzonspor aradığını söyledik. Oyuncunun menajeriyle yapılan görüşmede hani kendine kulüp bul ya da işte nedir şartları gibi bir görüşme yapıldı. Aslında sezon sonu itibar, e, sezon başında Hüseyin kampta sakatlanmasaydı Denswil'le yollar ayrılacaktı. Oyuncunun menajeri şunu söylüyormuş. iki buçuk milyon euro verin gidelim. iki iki yüz muhtemelen e, oyuncusunun alacağı para Denswil'in, üç yüz herhalde menajerlik parası düşüncesi. iki buçuk milyon euroluk bir talep var. Trabzonspor bunu verir mi? Zannetmiyorum. Ya bu oyuncuyu uygun şartlarda bir kulübe satar, bir bonservis bedeli elde eder ya da satamıyorsa da oynasın, devam etsin. Çünkü e, hem aldığı ücret yüksek hem de e, arkadaşlar Abdullah Avcı'nın gelecek sezonki planlaması içinde çok fazla olan bir isim değil, onu söyleyeyim ama belki mecburiyetten kalabilir, onu bilmiyorum ama şu an bir sıkıntı, bir kriz gibi duruyor Trabzonspor'un önünde. Menajerin yaklaşımını görür müsünüz ya? Kulüp bul, kulübe yardımcı ol yerine iki buçuk milyon euro verirseniz iki iki yüz oyuncu alıyor. Diğer kalanı da herhalde yeni sezon için o menajerlik bedeli, biz gidelim. Ne kadar güzel. Trabzonspor böyle her ayrılmak isteyeni ya da göndermek istediği oyuncuyu bu şekilde ayırırsa, gönderirse herhalde bir, bir buçuk yıl, iki yılda sürmez. Kulübün kapısına herhalde kilit vurulur. E, oyuncu zaten bu teklifinin, menajerinin teklifini kabul edeceğini Trabzonspor düşünmüyorum ama buraya da bir çözüm bulması gerektiğini en azından sizlere e, söylemiş olalım. sekiz numara dediğim gibi birazdan aktaracağım sizlere. Bu arada arkadaşlar santrafor oyuncu ile ilgili de bir iddia var. Onu da paylaşayım siz, sizlere. Dün sanıyorum bir, bir yerde gözüme çarptı. Bir ulusal gazete haber yaptı. Bugün biraz araştırdım. Ee, oyuncunun isterseniz önce bilgilerini paylaşalım. Sonra bu transfer olur mu? Gerçekten Trabzonspor bu isme yöneldi mi üzerinden bir fikir beyan edelim. E, Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi olduğu iddia edilen Gürcü santrafor Budi Zivzivadze. otuz yaşında, Almanya ikinci Lig ekiplerinden Karlsruhe takımının formasını giyiyor. bir seksen dokuz boyunda. Bu sezon oynadığı yirmi dört maçta on gol, iki asistle katkı sağladı. iki bin yirmi beş Haziran sonu itibariyle Alman kulübüyle sözleşmesinin bittiğini söyleyelim. Biteceğini söyleyelim. E, Dinamo Tiflis altyapılı bir oyuncu.
E, bunun dışında yirmi dört kez de Gürcü milli takımının formasını giydi. yedi gol kaydeden bir futbolcu e, olduğunu söyleyelim. Peki bu oyuncuyu Trabzonspor nasıl keşfetti? Şimdi yazılan haberde şöyle bir ifade var. Yunanistan'la sıfır sıfır berabere kalınıp penaltılarla biliyorsunuz Türkiye'nin grubuna geldi Gürcistan. Yani Türkiye'nin grubundaki son takım Yunanistan'la berabere kalıp e, penaltı atışlarında Yunanistan'ı saf dışı bırakan Gürcistan takımı oldu. Bu karşılaşmada Zivzivadze'yi Trabzonspor'un izlediği iddiaları var ama burada gol atmadı. Benim istihbaratım biraz daha derinlemesine, olayı biraz da Gürcistan cephesinden araştırdım. E, aslında oyuncu Lüksemburg maçında iki gol kaydetmiş. Asıl Trabzonspor'un dikkatini orada çektiği iddiaları var. Ama şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Alman ikinci liginden Trabzonspor oyuncu alır mı? İyisi alır arkadaşlar. Almaz diye bir şey yok. Fransa ikinci liginden e, Batista Mendy'yi aldı mesela. İyi ama Mendy ile bunu kıyaslayacak olursak yaş olarak otuz yaşında. Şu an Gürcistan milli takımının santraforu mu? Santraforu, onu söyleyeyim sizlere. Ama benim yaptığım araştırma, edindiğim bilgiyi bir kere şunu söyleyeyim. Birçok kişiyle konuştum. Trabzonspor'un birinci santrafor olamaz. Yani Trabzonspor bu oyuncuyu transfer edip birinci santrafordur e, diyebilecek özelliklere sahip bir oyuncu değil. Ama şunu söyleyeyim. Vuruşları etkili, savunma arkalarında hareketli bir oyuncu. Yani savunmanın e, özellikle rakip stoperleri rahatsız edebilecek bir oyuncu olduğunu öğrendim. E, biraz araştırdım sizler için ama birinci santrafor olacak düzeyde değil. Ha, Trabzonspor bu oyuncuyla ilgileniyor mu bilmiyorum ama araştırıyorum. E, dün itibariyle bir gazetede yazdı, yazıldı, ulusal bir gazete yazdı. Birkaç taraftarımız da bana ulaşıp nedir durumu diye bir e, bilgi istediler. Ben de bugün sizler için araştırdım. E, kötü bir oyuncu değil ama Trabzonspor'un birinci santraforu olamaz. E, onu söyleyeyim, otuz yaşında. E, bakıldığı zaman hani Trabzonspor'un çok istediği bir oyuncu tarzı gibi durmuyor. Ama Lüksemburg maçında iki gol atmış. E, Alman ikinci Liginde yirmi dört maçta on gol iki asistle katkı sunmuş bir isim. Trabzonspor'un ilgilendiği, gündeminde olan isimlerden biri olarak iddia edildiğini söylüyorum ama dediğim gibi bu konuyu araştırmaya devam edeceğimi de söyleyeyim sizlere. Geçelim sekiz numara transferine arkadaşlar. Biraz önce de söyledim, çok fazla isim var gündemde. Geçen sezondan devre arasından kalma da birçok isim var. Hala Trabzonspor onlarla bir harmanlaşıyor. Onları bir harmanlıyor. Bakalım sekiz numara transferinde nasıl bir oyuncu gelecek, açıkçası ben de çok merak ediyorum. Çünkü Marek Hamšík gittikten sonra e, Trabzonspor o bölgeye bir türlü istenilen transferi yapamadı.
Bahsedeceğimiz isim arkadaşlar Mady Camara. Trabzonspor'un e, devre arasında da teklif götürdüğü, sezon sonu içinde teklif götürdüğü oyuncunun şu anki görüşü olumsuz arkadaşlar. E, anladığım kadarıyla ona yakın birkaç kişiyle de görüştüm. E, muhtemelen bu bizim kendi fikrimiz. E, bir kulüple anlaşmış olabilir ki Trabzonspor'un teklifini şu an için geri çevirdiğini söyleyelim. E, Gineli orta saha oyuncusu e, haliyle Trabzonspor şu an düşünmüyorum dediğine göre e, muhtemelen sezon sonu itibariyle gideceği kulübü belirlemiş, belki de anlaşma dahi yapılmıştır diye düşünüyorum. Ama bu tür transferlerde arkadaşlar işledik ya, biraz önce bahsettik size e, Barisic transferini anlatırken, resmi imza atılmadıysa şayet arada bir esneklik olabilir. Hatırlayın, Sosa'nın Trabzonspor'a geleceği dönemi asla gelmem. Bakın o dönemki şeyleri iyi hatırlıyorum, haberleri. Sosa'nın gelmeye niyeti yok dendi, şu dendi, bu dendi. Ama biraz fiyat yükselttik. Yani beklenilen rakamın üstüne çıktık. Sosa geldi, Trabzonspor forması giydi. Bu tarz işler transferde olabilir. En son teklif ne Trabzonspor'un oyuncu onu bilmiyorum. Daha iyisini mi buldu, daha iyisini bulduğu için mi bir başka takımı düşünüyor onu bilmiyorum. Trabzonspor son anda bir fiyat yükseltip oyuncunun aklını çelebilir mi? Ya bu teklife de hayır denilir mi diyecek düzeyde bir teklif Trabzonspor sunabilir mi onu bilmiyorum. Ama Gineli orta saha oyuncusunun Olympiakos forması giyen, sezon sonu itibariyle de sözleşmesi elinde olacak olan e, Mady Camara'nın şu anki Trabzonspor'a bakışı olumsuz. Oyuncu Trabzonspor'a şu an diyorum, bakın çünkü diyorum ya çok esnek, çok kaygan bir zemin transfer dönemi. O yüzden bugün olumsuz. Sosa örneğini de verdim. Yarın olumluya da dönebilir. Ama şu anki görüntü oyuncu buraya şu an gelmeyi pek istemiyor gibi görünüyor. Ee, bunun dışında biliyorsunuz bugün bir gurbetçi oyuncudan bahsettik. Sizlere bir önceki videoda Trabzon'da altmış bir numaralı forma, Standard Liège forması giyen e, gurbetçi oyuncuyla Fenerbahçe'de çok yakından ilgileniyor. Galatasaray'da ilgileniyor. E, bakalım Trabzonspor bu yarışta e, oyuncuya kalsa ikna edilir diye tahmin ediyorum ama tabii burada Standard Liège'in bir yetiştirme bedeli olacak on dokuz yaşında. E, U yirmi bir Ümit Milli Takım'da da forma giyen bir oyuncu. Bugün eski bir futbolcuyla, daha önce milli takımda çalışmış eski bir futbolcuyla e, konuştum. Son galiba milli maçta yirmi dakika oyuna girmiş. E, aslında yatırım amaçlı alınabilecek bir transfer olduğunu ifade etti ama kolay bir transfer gibi de durmuyor. Oyuncu altmış bir numara giyiyor. Trabzonlu Cihan ama e, dediğim gibi çok bu Cihan'ı da transfer etmek öyle çok e, kolay gibi durmuyor. Onu da söyleyelim. E, bakalım Trabzonspor bu transferde mesafe kat yol alabilecek mi? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Şöyle bir bakıyorum. E, size anlatmayı unuttuğum bir şey var mı bugünkü gelişmelerle alakalı? Yok. Yarın yeni bilgilerde birlikte olacağız. E, bu arada Onuachu ile ilgili birkaç bilgi geldi kulağıma sezon sonuyla ilgili olarak. E, o bilgiler biraz daha özel, biraz daha irdelenmesi gereken konular. Yarınki videomuzda belki biraz daha genişleterek bu konuyu sizlere e, taze bilgileri sunma gayreti içerisinde olacağımı söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.